Merhaba değerli aboneler. Türkiye'nin en uyumlu ve en başarılı çifti olarak gösterilen Baran ile Dilan çiftinden ayakta alkışlanacak esrarengiz davranış tüm sevenlerini bir araya getirdi. Haberin ayrıntılarına geçmeden önce beğeni atmayı unutmayın. Son iki senede hayranlarının da desteğiyle kazanmadıkları ödüller kalmayan Yağmur Yüksel ile Barış Baktaş bu kez hayranlarından kendileri için değil, otizmli çocuklarımız için bir istekte bulundular. Ünlü çift sosyal medya hesaplarından iki Nisan Otizm Farkındalık Günü'nde sevenlerine seslendiler. Yağmur Yüksel, benim güzel ailem. Hadi hep birlikte elimizden geldiğince otizmli çocuklarımıza destek olmak için bu tişörtlerden alalım. Sevgi ve iyilik paylaştıkça çoğalır. Notunu düştü. Hem oyunculukları hem de insani davranışları ile yediden yetmişe herkesin kalbinde taht kurmayı başaran efsane çift örnek davranışları ile de takdir edilmeye devam ediyorlar. Umarız her bir insanımız böyle duyarlı davranışları sergilemeye devam eder. Peki sizler Yağmur Yüksel ile Barış Baktaş çiftinin bu davranışını nasıl karşıladınız? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.